Senin ellerin konuşmaya başlayacak. Ellerin ve işlediğin günahların ellerin tarafından sana itiraf edilecek. Ellerine diyeceksin ki sus sus sus, beni perişan ettin diyeceksin. Kendinle kavga vereceksin o gün. Sen hayatın boyunca kendine kavga verdin mi? Ben bu ellerle bu günahı işledim diye hiç kendine kızdın mı? Hiç ellerinden dolayı kendine hesap sordun mu? O gün soracaksın. Ayaklarınla yaptığın günahların sana ayakların tarafından itiraf edilecek. Ayakların sana dile gelecek, diyecek ki ya sen bugün benimle şunları yapmıştın, hatırladın mı diyecek. Subhanallah. Allah o gün elleri konuşturacak. Allah o gün ayakları konuşturacak. Allah o gün insanı kendisiyle muhatap edecek. Allah o gün insanı kendisiyle kavga ettirecek. Kendinle kavga edeceksin. Ellerine sahip çıkamayacaksın. Ayaklarına hakim olamayacaksın. Onların senin hakkında yaptığı bütün itiraflara sen hakim olamayacaksın. Teslim olacaksın. Allah'ın kudretine, Allah'ın azameti karşısında diz çökeceksin. Aciz olacaksın. Bugün o isyan ettiğin Rabbine o gün sen diz çökeceksin. Öyle diyor Kur'an-ı Kerim. Amelleriniz size gösterilecek.